Yakın gelecekte, iklim değişikliği çevresel çöküşe yol açar ve kaynaklar kıt hale gelir. Elit kesim, yeni dünya adı verilen yaşanabilir güzel yerlerde yaşama hakkına sahip olurken, alt sınıflar eski dünya olarak bilinen çorak bir bölgede sıkışıp kalır. Ancak kaynak yetersizliği nedeniyle, elit kesim bile çok sıkı kurallardan muzdarip olur. Doğumlar hükümet tarafından kontrol edilir ve çocuk sahibi olmak isteyen çiftler, bir çocuğu yetiştirip yetiştiremeyeceklerini belirlemek için yedi günlük bir değerlendirme sürecinden geçmek zorundadır. Bir gün genç Mia denizde yüzerken, annesinin kıyıdan kendisine seslendiğini fark eder. Donup kalır ve yalnızca bir göz kırpışıyla annesi ortadan kaybolur. Panikleyen Mia yeniden olabildiğince hızlı yüzmeye başlar ve su yüzeyine çıktığında artık büyümüştür çünkü tüm bunlar bir anıdır. Ardından Mia, akıllı evine geri döner, ev hava koşullarındaki değişiklikleri bildirir ve Mia'nın egzersizini ve sağlığını takip eder. Ha, kocası Aryan tarafından yaratılan sanal gerçekliği ziyaret etmesini sağlayan ışıklı bir odaya girer. Aryan bu sistemi evcil hayvanlar tasarlamak için kullanır. Günlük planlarını konuştuktan sonra Mia, serasındaki makinelerin bakımını yapar ve bitkileriyle ilgilenir, akşam yemeği için birkaç malzeme toplar. O gece akşam yemeğinden sonra Mia ve Aryan, yakında değerlendirme sürecinden geçecekleri için ne kadar gergin olduklarını konuşurlar. Birbirlerine yakınlaşsalar da Mia denizdeki anısını düşünmeden edemez. Aryan uyuduktan sonra Mia, biraz huzur bulmak için tekrar bitkilerine göz atar. Ertesi gün Virginia çifte misafir olur. Bir hafta boyunca onlarla yaşayacak olan değerlendirici odur ve ebeveyn olup olamayacaklarına karar verecektir. Çift isterse değerlendirme sürecinden herhangi bir anda çekilme hakkına sahiptir. A. Değerlendirilecekleri kriterleri öğrenmek ister ama Virginia, ne kadar az şey bilirlerse o kadar iyi olduğunu söyler. Gerçek kimliklerini öğrenmek istediğini iddia eder. Virginia ardından onları ayrı ayrı sorgular. İlişkilerini, özel anlarını ve çocukluklarını anlatmalarını ister. A. Annesi ve kız kardeşinin çocukken eski dünyaya gönderildiğini ve onları pek hatırlamadığını açıklar. Virginia, Mia'nın annesinin muhalif biri olduğunu fark eder ve Mia'nın da devlete karşı kötü düşünceleri olup olmadığını merak eder ama Mia böyle bir şey olmadığını temin eder. Virginia, neden çocuk istediklerini sorduğunda çift, topluma katkıda bulunmak, kendilerini gerçekleştirmek ve bir çocuğa aidiyet duygusu kazandırmak istediklerini anlatır. Ha, şimdi o duyguyu hissettiğini ama çocukken hissetmediğini belirtir. Sonrasında çift Virginia'ya evi gezdirir. Virginia, çocuk yatağını test eder ve yayları gevşek olduğu konusunda şikayet eder, çift yatağın yaylı olmadığını söylese de dikkate almaz. Yatak odalarını onaylar ama Arya'nın sanal alanından etkilenmiş görünmez. Ardından Sera'yı ziyaret eder ve Mia'nın annesinden kalan tek şeyin bir çiçek olduğunu öğrenince şaşırır. Virginia, evin her alanına tam erişim ister ve çift zaten bu yetkiyi yapay zekaya tanımlamıştır. Ayrıca idrar, tükürük, kan, saç ve özel sıvı örnekleri ister. Çift bunları zaten göndermiştir ama Virginia aldatma ihtimaline karşı tekrar kontrol etmesi gerektiğini söyler. Akşam yemeğinde Virginia, Mia'nın seradan topladığı malzemelerle hazırladığı rustik yemekten etkilenmez. Aryan'a yara izini sorar ve Aryan, icadı yüzünden hayvan hakları savunucuları tarafından saldırıya uğradığını açıklar. Sanal hayvanların zaten kalan az sayıdaki gerçek hayvanı korumak amacıyla tasarlandığını belirtir. Aktivistler üniversite araştırma laboratuvarını bombalamış ve Aryan kaçmak için pencereden atlamak zorunda kalmıştır. Bombacılar ceza olarak eski dünyaya gönderilmiştir ve Mia, bunu hak ettiklerini düşünür. Bu da Virginia'nın annesinin de gönderilmeyi hak edip etmediğini sorgulamasına neden olur. Çift yatağa geçtiğinde Aryan, Virginia'nın bilerek annesi konusunu açarak Mia'yı provoke ettiğini ve sakin kalması gerektiğini söyler. Sonrasında yakınlaşmaya başlarlar ama Virginia'nın onları izlediğini fark edince paniğe kapılırlar. Virginia, ilişkinin tüm yönlerini değerlendirmesi gerektiğini ve bu yüzden izlediğini açıklar. Çift rahatsız olur ama çocuk isteği ağır bastığı için devam etmek zorunda kalırlar. Ertesi sabah çift, gelen gizemli bebek mamaları hakkında Virginia'ya soru sorar ama o cevap vermez ve bunun yerine kaşıkla oynamaya başlar.
Kahvaltıya oturduklarında Virginia çocuk gibi davranmaya başlar, kasesini iter veya masaya vurur. Mia endişelenince Virginia, ona bağırmakla suçlar. Mia yumruğunu masaya vurunca ortam gerilir, bu yüzden Aryan oyunlarla Virginia'yı beslemeye çalışır. Bu işe yarar ve Virginia kendi kendine yemeye başlar ama aynı zamanda üzerlerine yemek fırlatır. Aryan gözüne yemek geldiğinde küfreder ve Virginia kötü kelimeleri tekrar ederken Aryan banyoya koşar. Mia göz damlasıyla ona yardım eder ve bazı sınırlar koymaları gerektiği konusunda anlaşırlar. Mutfaklarına döndüklerinde yiyecekler duvarlara ve mobilyalara yayılmıştır ama Virginia ortalıkta yoktur. Evi aramaya başlarlar ve her odada karmaşa fark ederler. Aryan'ın sanal ofisi korkunç bir ses çıkartmaktadır ve Virginia içeride dans etmektedir. Çift onunla konuşmaya çalışır ama müzik sesi çok yüksektir. Sonunda Aryan yeterince yüksek sesle "dur" diye bağırarak müziği keser ve Virginia'ya bunun bir oyuncak olmadığını söyler. Ancak Virginia sadece "bu test bitti" diye cevap verir. Akşam başka bir gizemli paket gelir. İçinde çocukları için bir oyuncak ev vardır ve Virginia bunu sabaha kadar kurmalarını ister. Parçaların şekilleri gariptir ve talimatlar net değildir, bu yüzden çift evi kurmakta çok zorlanır. Biraz ilerlediklerinde oyuncak yıkılır. Gece boyunca çalışmaya devam ederler ve sonunda bitirmeyi başarırlar ama bir parça artmıştır. Talimatlarda güvenlik nedeniyle tüm parçaların kullanılması gerektiği yazmaktadır. Bunun üzerine Mia kalan parçayı denize atar. Virginia sabah uyanınca yakından inceler ve iyi iş çıkardıklarını söyler. Hatta buranın artık onun odası olacağına karar verir ve eşyalarını ister. Daha sonra Virginia, Arya'nın çalışmasını izlerken köpeğiyle ilgili bir hikaye paylaşır. Hükümet itlaf emri verdiğinde köpeğinin bir yabancının elinde ölmesini istemediği için onu kendi elleriyle öldürdüğünü ve günlerce ağladığını anlatır. Aryan, Virginia'ya tasarladığı maymunu dokunması için davet eder ve Virginia tüylerin ne kadar gerçekçi olduğunu etkileyici bulur. Ama bir anda sıkıldığını söyleyerek oyun oynamak ister. Mia onları kontrol etmeye geldiğinde Virginia ve Aryan ormanda birbirlerinin üstüne atlayan vahşi hayvanları taklit etmektedir. A, bunun garip olduğunu düşünür çünkü Aryan her zaman camdan atladıktan sonra sırtının asla iyileşmediğini söylemiştir. Ertesi gün sahile giderler ve çiftin Virginia'nın tehlikeli bir yere gitmediğinden emin olması gerekir. Saklambaç oynarlar ve Mia üzülür çünkü Aryan ve Virginia sürekli birbirlerini bulur ama onu asla bulamazlar. Ayrıca Virginia'nın Aryan'a "baba" dediğini fark eder. Kumdan kale yapmaya başladıklarında Mia da onlara katılmaya çalışır ama Virginia ayrılıp kendi başına başka bir kale yapmaya başlar. Mia bu işi gerçekten yapıp yapamayacağını sorgulamaya başlar ve Aryan ona annesi olmadığını hatırlatır. O sırada Virginia'nın kaybolduğunu ve ayakkabılarının suda olduğunu fark ederler. Bir dalga kısa süre içinde Virginia'yı kuma fırlatır ve Mia ona yardım etmek için hemen yanına koşar. Üşümüş halde olan Virginia, Mia'nın yanından uzaklaşır ve Mia istemeden öfkelenerek yardım etmenin yanlış olup olmadığını ve onu boğulmaya mı bırakması gerektiğini sorgular. Virginia hemen evden çıkar ve Aryan, Mia'nın böyle tepki vermesinden dolayı onu azarlar. Eve dönüş yolunda Virginia, Aryan'dan onu taşımasını ister. Kısa süre sonra yağmur başlar ve Aryan'ın sırtı ağrımaya başlar, bu yüzden onu yere bırakmak zorunda kalır. Mia onu taşımayı teklif eder ama Virginia sadece babayı istediğini söyler. Eve ulaştıklarında Virginia içeri girmeyi reddeder, bu yüzden Mia ona içerideyken de kendisinden nefret edebileceğini söyler. Bu sözler Virginia'yı ikna eder ve Mia'yı takip eder. Ardından Mia, Virginia'yı yıkar ve köpüklerle birlikte eğlenirler. Saçını tararken annesinin de eskiden bunu kendisi için yaptığını anlatır. A, Virginia'nın başını öper ve sonunda onunla bir bağ kurduğunu hisseder. Daha sonra bir mektup gelir ve o gece çiftin bir akşam yemeği partisine ev sahipliği yapacağı duyurulur.
Virginia bunun başka bir test olduğunu doğrular. Çift harika bir yemek pişirmek ve en güzel kıyafetlerini giymek için acele eder. Kısa sürede misafirler gelir ve Virginia, oyuncak evden fırlayıp çocuk rolü yaparak ortaya çıkar. Akşam yemeği sırasında Walter, Mia'nın eskiden onun parlak bir öğrencisi olduğunu söylerken eşi Evi çok rahatsız görünür. Ha, Aryan'ı mutfağa çağırarak onunla tanışmadan önce Walter ile bir ilişkisi olduğunu açıklar ve o zamanlar o kadar gençmiş ki Walter'ın ondan faydalandığını anlayamamıştır. Evie'nin bunu bildiği ve bu yüzden ondan nefret ettiği bellidir. Mia'nın titrediğini gören Aryan ona sarılır ve bu kişilerin özellikle onları sinirlendirmek için gönderildiğini, bu yüzden onların kazanmasına izin vermemeleri gerektiğini hatırlatır. Masaya geri döndüklerinde Mia, Virginia'nın boğulmaması için ona yemek yedirmeye çalışır. Kısa süre sonra başka bir misafir gelir ve Aryan annesini görünce şaşırır çünkü onun burada olmaktan memnun olmadığı bellidir. Virginia yaramazlık yapmaya devam eder ve Mia onu kontrol altında tutmak için elinden geleni yapar. Masadaki yetişkinler, insanlığın kaynaklarının tükendiği bu dönemde çocuk sahibi olmanın doğru olup olmadığını tartışmaya başlar. Sınırın ötesinden gelen söylentilere göre insanlar iyileşiyor ve üremeye başlıyordur, bu da eski dünyanın yeniden inşa edilmesinin imkansız olmadığını gösterir. Konuşma nüfus kontrolüne geldiğinde Virginia koşuşturmaya başlar ve Mia onu takip eder. Virginia sonunda misafirlerin yanına oturur. Mia onu oradan kaldırmaya çalışır ve Virginia onu döver. Ancak Mia derin bir nefes alır ve kızgın olmadığını yemin ederek söyler. Bu da Virginia'nın sonunda söz dinlemesini sağlar. Grup güzel bir kadeh kaldırma anı yaşamak ister ama Arya'nın annesi bu anı bozar çünkü Arya'nın eski partneriyle çocuk sahibi olmaya çalıştığını ama bu talebin reddedildiğini açıklar. Mia bunu bilmemektedir ve biraz ara vermek için mutfağa koşar. Aryan onu takip eder ve bu konuyu ona söylememesinin sebebinin onu üzmek istememesi olduğunu açıklar ama bu konuyu sonra konuşmalarını ister. Masaya döndüklerinde Evi, Mia'nın annesi ve eski dünyadaki tüm insanlar hakkında kötü konuşmaya başlar. Ayrıca yüz elli üç yaşında olduğunu ve dünyanın nasıl bir yer olduğunu hatırladığını açıklar. Virginia, Evie'nin kucağına oturur ve ondan ayrıntıları ister. Kıyamet gerçekleştiğinde hayatta kalmanın ne kadar zor olduğunu anlatır. Toplumu iki dünyaya ayırmanın insanlığı kurtarmak için gerekli olduğunu ve gençlerin daha fazla çocuk yaparak her şeyi mahvedeceğini düşündüğünü söyler. Aniden Evi çok sinirlenir ve Virginia'yı yere iter çünkü Virginia onun kucağına çiş yapmıştır. Ha, Virginia'yı yerde acı içinde görünce perişan olur ve Evi onun ailesinde kötü annenin genetik olduğunu söylediğinde Mia ona tokat atar. Tüm misafirler ayrıldıktan sonra Mia, Virginia'yı yatağa yatırır ve Virginia onun kendisini savunduğu için teşekkür ettiğinde gülümser. Virginia, onun dudaklarına öpücük kondurarak Mia'yı şok eder ve Mia hemen geri çekilir. Sonra Mia, yatak odasına gider ve Aryan'la, başka biriyle çocuk sahibi olmaya çalıştığını kendisine söylemediği için tartışır. Farkında olmadan Virginia, onların bağırışlarını duyar. Aryan, Mia'nın kendisinin yeterli olmadığını düşünmesini istemediği için bunu gizlediğini açıklar. Çift birbirinden özür diler ve bunun çok zor olduğunu kabul eder ama en azından değerlendirmenin bitmesine iki gün kaldığını söyler. Bunu da Virginia duyar. Gecenin bir yarısı Virginia, kötü bir rüya gördüğü için yatak odalarına gelir. Aryan ona yatağına dönmesini söyler ama Mia onun onlarla uyumasına izin verir. Ertesi gün Mia, hastaneden bir telefon alır, kız kardeşi emboli geçirmiş ve yoğun bakıma alınmıştır. Mia seyahate hazırlanır ama Aryan, değerlendirmenin hala sürdüğünü belirterek bunun kötü bir fikir olduğunu düşünür. Bunu Virginia'ya söylediklerinde, Virginia onun gitmesine izin verildiğini ama bunun değerlendirme sürecini sonlandıracağını söyler.
Tartışma çıkar ve Mia, acil durumlar için bir istisna olması gerektiğini savunur, ayrıca kız kardeşiyle ilgilenmenin bir çocuk için iyi bir örnek olduğunu belirtir. Virginia istisnaya izin verir ama sabah saat altıdan önce geri dönmesi şartını koyar. O gece Aryan yalnız uyumaya çalışır ama Virginia üzerine çıkar ve kötü bir rüya gördüğünü söyler. Sonra yaramazlık yapmaya başlar ve bunun değerlendirme sürecinin bir parçası olduğunu, aralarında kalacağını söyler. Aryan hayır demeye çalışır ama Virginia ona tokat atar ve her şey tamamlanana kadar devam eder. Mia seyahatten döndüğünde ikisini yatakta birlikte bulur ve aralarına girmeyi başarır. Ertesi sabah Mia, hastanedeki kişinin aslında kız kardeşi olmadığını, aynı isme sahip başka biriyle karışıklık yaşandığını açıklar. Aryan, Virginia'dan şüphelenir. Virginia, Mia'ya anne diyerek onu gülümsetir. Daha sonra Mia yüzmeye gitmeden önce Aryan'dan Virginia'yı göz kulak olmasını ister. Virginia onun işine engel olur ve Aryan ona sonra oynayabileceklerini söyler. Mia dışarı çıktığında Virginia onu çağırır ama Mia duymaz. İntikam almak için Virginia seraya gider ve gaz tesisatı ile elektrik kabloları da dahil olmak üzere her şeyi yok etmeye başlar. Bu unsurlar birleşerek bir yangın çıkarır. Virginia paniğe kapılır ve ebeveynlerini çağırmaya başlar. Duman onu hızla zayıf düşürür ve neredeyse hareket edemez hale gelir, ayrıca düşen parçalar kapıyı kapatır. Mia yavaşça geri döner ama uzaktan dumanı görünce koşmaya başlar. Aryan çalışmaktadır ve evin yapay zekası serada bir acil durum olduğunu ona bildirir. Binaya yaklaşır ama bomba saldırısı anılarından dolayı yangından korkar. Mia kapıyı tekmeler ama düşen parçalar nedeniyle kapı açılmaz. Bir taş fırlatır ve kapıda içeri girecek kadar büyük bir delik açar. Virginia tepkisizdir, bu yüzden Mia onun bedenini delikten dışarı sürüklemek zorunda kalır. Aile yangından yeterince uzaklaştığında, Mia sevgili projesinin nasıl yandığını izlemek zorunda kalır. O gece Virginia yemek yemeyi reddeder ve masadan ayrılır. Mia onu sahile kadar takip eder ve serayı yok ettiği için onu azarlar ama Virginia yine uzaklaşır. Ertesi gün Virginia, çiftin başvurusunun kabul edilmediğini, yani çocuk alamayacaklarını bildirir. Aryan deliye döner çünkü bu, boşuna hile yaptığını gösterir. Mia ise bu habere o kadar şok olur ki sadece gülmeye başlar. Virginia, Aryan'ın tüm bağırmalarını umursamaz ve sessizce ayrılır. Çift ardından sessizce öğle yemeği yer. Günün geri kalanında Mia kulübeyi temizler ve Virginia'nın her şeyi kırmak için kullandığı ekstra oyuncak parçasını bulur. Öfkeyle evine koşar ve elindeki kürekle oyuncağı parçalayarak sinir krizi geçirir. Aryan ona sıkıca sarılır ve Mia sakinleşene kadar bırakmaz. Ardından ona göstermek istediği bir şey olduğunu söyler. Onu sanal gerçeklik odasına götürür ve dijital bir kız bebekle onu şaşırtır. Mia bir süre bebeği parlak bir gülümsemeyle tutar ama aniden yere bırakır ve bebeğin hiçbir şey kokmadığını, bunun da hissi bozduğunu açıklar. Umutsuz Aryan, her şeyin normale dönebileceğini ve birlikte mutlu olabileceklerini söylemeye çalışır ama Mia artık buna devam edemeyeceğini söyler ve ayrılır. Bir süre sonra Mia, Virginia'yı harap bir dairede bulur. Virginia polisi aramakla tehdit eder ama Mia neden başarısız olduklarını öğrenmeden gitmeyi reddeder. Uzun bir tartışmadan sonra Virginia, altı yıldır kimsenin hükümet emriyle değerlendirmeleri geçemediğini açıklar. Değerlendirmeler hala yapılıyor ama sadece moralleri yüksek tutmak için. Değerlendiricilere eğer yeterince sıkı çalışırlarsa bir çocuk sözü veriliyor. Ancak çoğu değerlendirmeci buna dayanamıyor ve bir hafta içinde işi bırakıyor. Ortaya çıkar ki Virginia'nın ölü bir kızı var ve bu işi yaparken yaşadığı tüm aşağılanmaları anlatırken sinir krizi geçirir. Mia ona başsağlığı diler ve eski dünyaya hayatın gerçekten dönüp dönmediğini merak eder. Sonrasında Virginia, başka bir çiftin değerlendirmesini yapmaya gider. Ancak artık buna katlanamaz ve balkondan kendini yok eder. Evde Aryan kendisini sanal gerçeklikte teselli eder, içinde sahte bir Mia ve büyümüş bir kız çocuğu vardır. Mia ise sınıra gider ve koruyucu kıyafet aldıktan sonra eski dünyaya yolculuk eder. Hava çok kötüdür ama yine de maskesini çıkarır, doğayla yeniden bağlantı kurmaya hazırdır.